Merhaba, ben Mesut Çevik. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videoda özellikle Türkiye'deki donanım sektöründe yaşanan son dönemdeki stok sıkıntılarını konuşacağız. Bildiğiniz gibi üst seviye donanım almak istediğinizde birçok site var, birçok uygulama noktası var ama gidiyorsunuz satın almaya, stok yok diyorlar ya da satın almayı yapıyorsunuz, aylarca sizi bekletiyorlar. Ürünü bir türlü siparişte kargoya verip de göndermiyorlar. Sektör sorunlarında yine sektörün içinden biriyle konuşacağız. Sektöre çok uzun zamandır hizmet veren Burak Şahin hemen yanımda. Şimdi de Gaming Gen nokta T R isimli üst seviye oyuncu aksesuarları ve donanımları satan bir site kurdular. Burak merhaba.
Merhaba Mesut.
Biz seninle bir buçuk sene önce kendime, daha doğrusu babama bir tane mining makinesi, Ethereum Miner kurmak için tanışmıştık.
Evet, babana.
O zaman ekran kartı sıkıntısı olmasına rağmen sektörde sen stoklu halde getirip garantili bir şekilde yine resmi yollarla Türkiye'de kullanıcılara ulaştırıyordun bunları. Ben o şekilde hem anakartı hem o zaman Intel dört bin dört yüzler zor bulunuyordu, işlemciyi, güç kaynağını, ekran kartlarını senden aldım.
Evet.
Şimdi de yine bu sorunları çözmek için aslında bir oyuncu ve aksesuar sitesi açmış durumdasın. İlk olarak senden biraz kendinden söz etmeni isteyeceğim. Yani insanlar da tanısınlar, arkadaş bu sektör sorunları hakkında konuşacak ama kimdir bu demesinler diye. Abi sen nereden geldin, nasıl girdin bu sektöre?
Şöyle aslında üniversite mezun olduktan sonra ilk e, bir distribütörde ismini verebilirim, Arena Bilgisayar'da notebook ürün müdürü olarak çalıştım. E, birçok markayı yönettim orada. üç sene boyunca orada çalıştıktan sonra e, üreticiye geçiş yaptık Asus markasına. Asus'ta ülke ürün müdürü olarak çalıştım. E, yaklaşık üç sene boyunca. iki bin on altı Ekim ayında da e, firmamı kurdum, kendi firmamı. Ve bu cam, bu sektörde de notebook olsun, monitör olsun, oyuncu aksesuarları ve oyuncu ekipmanları üzerine e, ciddi satışlar gerçekleştirdik. Tabii ki bunların hepsini aslında e, marketplace dediğimiz pazar yerleri üzerinden satış yapıyorduk. E, aslında o dönemde de iki bin on altıda da e, domainimi e, almıştım, Gaming Gen nokta T R'yi. Hatta bir domainim daha var, o sonrasında sürpriz. E, orada da ileride bir projemiz olacak. E, iki bin on altı senesinde bunu aldığımda bugünü planlayarak, e, işimizi daha geliştirelim ve sonrasında da gaming'de en iyi performansı sağlayan en iyi ürünleri, e, vermek adına, e, bu döneme kadar bekledim ve sonrasında da yine Gaming Gen nokta T R ile, e, geçen üç hafta önce açılışı yaptık.
Elinize sağlık, site oldukça güzel görünüyor. Herhalde gelişerek de yoluna devam edecektir. Şimdi hemen yanında da bir Asus logosu görüyorum.
Tamam.
Kalple beraber I love Asus tarzında. Herhalde bu Asus Ülke Müdürlüğü kısmından geliyor diye düşünüyorum bu da. Şimdi
Ülke Ürün Müdürlüğü, çok karışmasın orası.
evet, tamam.
Aynen, ür-, ürün tarafındaydım.
Şimdi bu sektörde büyük bir problem var. Son dönemde özellikle iyice artmaya başlamış durumda. Üst seviye donanımlarda Türkiye'de kullanıcılar bunları zaten tedarik ederken fiyatları nedeniyle zorlanmaya başlamışlardı ama aynı zamanda stok sıkıntısı da çekmeye başladılar. Bu stok sıkıntısı yaşanıyor mu hala daha? Devam eden bir süreç mi?
E, açıkçası birçok markayla, e, En üst seviyeden hepsiyle ve yurt dışıyla da görüşüyoruz ve buradaki temsilcilerle de görüşüyoruz, ülke müdürleriyle de görüşüyoruz ve e, şu anki kıtlığın hiçbir şey olduğunu ve daha da fazla kıtlığın olacağını, e, ürünler, ürün bulmakta çok zorlandıklarını, yurt dışında da e, buraya ürün gelirken normal zamandan çok daha uzun sürede geldiğini belirttiler. E, bu da nasıl oluyor? E, Hub'dan mesela işte biliyorsunuz Hollanda Hub'ından ürün çekenler var, Çin'den çekenler var. E, çok fazla dünyada talep var ve e, istihdam çok az. Yani insan daha kısıtlı insan çalışıyor. E, bu yüzden de talep çok fazla olunca insanlar hani mesela bir tır bir yere gidecekken e, ama tır bulamıyorsun abi. Hani uçak bulamıyorsun, ondan sonra e, işte gemi bulamıyorsun ve ürün taşıyamıyorsun.
Yani pandeminin etkisi diyebilir miyiz buna daha çok?
Tabii yüzde yüz pandeminin etkisi. Zaten şu anki ürün kıtlığının da en büyük sebeplerinden biri bu. Üretim olmuyor çünkü çok fazla.
Türkiye'de peki şey sıkıntısı var mı? Yani bunu da çok duymaya başladım sektörden. Ya gümrüğe ürün geliyor ama çok uzun süre bekliyor. Yani işlemler daha yavaş olmaya başladı diyorlar.
Ya evet, ben de bunu duydum ama birebir de görmedim. Çünkü biz ithalatını yapmıyoruz ama üreticilerle konuştuğumuzda e, daha yavaş geldiğini söylüyorlar. Ama bunun sebebi e, şu olabilir, e, tahminimi söylüyorum, herhangi bir bilgiye sahip değilim ama e, önceden o gümrükte on kişi çalışıyorsa şu an mesafeden dolayı belki beş kişi çalıştırıyorlar. Ve e, bu yüzden daha yavaş hareket ediyor olabilir. Ama bu konuda net bir bilgiye sahip değilim açıkçası. Ama ürünlerimizi yani en fazla söylenen zamandan e, iki ile üç hafta arasında en fazla üzerine e, teslim alabiliyoruz.
Şimdi bu pandemi döneminde şöyle enteresan bir süreç yaşandı. İşini kaybedenleri duyduk vesaire duyduk ama insanlar daha çok evlerden çalışmaya başladılar. Mesela call center'ların çoğu profesyonel anlamda eve taşındılar. Hatta bazı bankalar ve şirketlerin call center'larını tamamen kapattıklarını, artık o birimde çalışanlara evden devam edeceksiniz işinize, pandemi bitse dahi size herhangi bir ofis sağlamayacağız dediklerini duymaya başladım. Ve talepler artmış. Yani insanlar evlere kapandılar. Evet, belki ilerisi belirsizlik taşıyor. Dolar yükseliyor, euro yükseliyor ama Türkiye'de daha insanlar daha fazla harcama yaparak bilgisayar, oyuncu aksesuarı, oyuncu koltuğu almaya başlamışlar.
Evet.
Sen bunu gözlemliyor musun? Yani sizin satışlarınızda bir değişim oldu mu, artış?
Tabii ki e, özellikle e, notebook ve P C satışlarında çok ciddi artış oldu. Oyuncu satışları, oyuncu bilgisayarı ve oyuncu ekipmanları satışı da e, aynı şekilde çok ciddi artış oldu. Hatta e, diğer tarafta kurumsal projeler yürüttüğümüz e, firmamızda e, önceden mesela daha masaüstü bilgisayarlar değil de e, şöyle söyleyeyim, mini P C dediğimiz ürünler verdiğimiz yerlerde üzerine daha çok mini P C ve daha çok notebook sipariş geçmeye başladılar ki evde kurup evde çalışmak üzerine. Söylediğim gibi bankalar, Özellikle çağrı merkezleri şu an e, çoğu evden çalışıyor. Zaten onlar e, evden çalışmasıyla şirkette çalışması arasında e, çok büyük bir fark yok ve bunun da e, hem sağlık açısından hem de e, daha verimlilik açısından e, evden çalışmaya yöneldiler. Tabii ki bu satışlara e, etkisi oluyor ama asıl önemli olan konu şu: arz talep dengesi. Yani e, evet satışlar e, artıyor çünkü talep var. E, evet e, ürün kıtlığı olduğu için bu da e, yurt dışından az önce söylediğim sebeplerden kaynaklı hem e, üreticilerin maliyeti artıyor e, ve tabii dolar da bizde Türkiye'de artıyor. E, maliyete yansıyor.
Şimdi siz bir yatırım yapmış oldunuz Gaming Gen T R ile. Şimdi oyuncu aksesuarı ve üst seviye oyuncu ekipmanları dediğimizde bu ekran kartı olsun, anakart olsun, işlemci olsun hep belli bir ederin üstünde oluyor. Yani fiyatları yüksek donanımlar bunlar. Bu sadece karlılıktan vesaire değil, yurt dışında da yine üst seviyede yer alan fiyatlandırmalarla satılıyorlar. Nasıl böyle bir karar aldınız? Yani şu ortamda sence gerçekten de böyle bir alana yönelmek doğru mu?
Ya açıkçası şöyle, e, dediğim gibi iki bin on altıda aslında bu kararı almıştım. Doğru zamanda, doğru şekilde e, iyi bir e, tecrübeden sonra bu işe başlamak istiyordum. E, bu işteki e, diğer e, yapan arkadaşlarımızı, rakiplerimizi diyeyim, izleyip eksikliklerini çıkarıp e, hani tam olarak eksiklik demeyeyim ama hani, e, eksik olan yanları çıkartıp buna e, ben bu sıkıntıları nasıl çözerimi planladım. Mesela o yüzden de ilk yaptığımız şey e, şu an pandemi sürecinden dolayı da kargo çok sıkıntı. E, kargolar ve üretim çok e, uzun zaman aldığı için biz şunu yaptık. E, öncelikle bir ürünü toplu olarak aldık. E, markalarla konuştuk ve ürünlerin hepsini, bilgisayar bileşenlerin hepsinin performansını testini yaptıktan sonra e, uyumluluğunu da testini yapıyoruz. Performans testini de yapıyoruz. Sonrasında markalarla konuşuyoruz. Adetli bir şekilde bir e, anlaşma yapıyoruz ve ürünleri seri üretime sokuyoruz. Böylece bizim asıl şu an ilk açıldığımızdan beri söylediğimiz şey aynı gün kargo. Yani ürünlerimizi önceden üretiyoruz, sonra satışa açıyoruz. Ha, e, özelleştirme şu an tabii ki e, yapılmıyor sitemizde. Sonrasında bu özelliği açacağız. Ama tabii ki özelleştirme demek e, üzerine bir e, zaman eklemek demek. Yani ürün öz, kendinize özel bir ürün yaptığınızda bunun e, üretilmesi, kargoya verilmesi, parçanın alınması ve e, stoğundan varsa bir tık daha rahat olabilir ama bunların hepsi zaman aldığından e,
Sonuçta bir test süreci de oluyor. Onu takıyorsun, bir daha bir test ediyorsun. Hazırda bekleyen bir sistem olmuyor.
aynen.
Aynen. Ondan sonra da e, bir hafta, on günlere varan süreler e, gördük. E, o yüzden tabii biz bunu daha optimum yapacak şekilde gireceğiz oraya. E, özelleştirme yaptığımız zaman yine bunu da daha optimum nasıl yapabiliriz diye bakacağız ama bizim amacımız e, müşterilerimize, Gaming Gen T R severlere e, ürünü en iyi fiyatla, daha doğrusu en iyi fiyat derken performansına, fiyatına göre e, her zaman daha fazlasını veren ürünle e, biz bir şekilde e, ve en, aynı gün kargoyla ürünleri göndermeyi planlıyoruz.
Şimdi aynı gün kargo gerçekten önemli. Çünkü sektörde özellikle bizim forumlarda insanların konuştukları şeylere baktığımda ya siparişi verdim hala bekliyorum, cevap yok, iptal etmek istiyorum, iptal edemiyorum gibi bir sürü şey yazıldığını, çizildiğini görüyoruz. İnsanlar aslında şöyle bir durum da var. Bir şeyin siparişini verdiğinde üstünden bir hafta geçse dahi onu iptal etmek de istemiyor. Çünkü bir daha o bir süreç. Yani şimdi senden iptal ettiğinde gidip bir daha fiyat araştıracak, tekrar bulacak. Belki o dönemdekinden daha da yüksek bir para ödemesi gerekecek. Çünkü o dönem sen de o fiyatı görmüş. Fiyatını beğendiği için satın almış. Beklemek istemiyorlar gerçekten de. Şimdi diyorsun ya aynı gün kargoya veriyoruz diye ürünleri. Bir şekilde belli saat aralıklarında verildiğinde yapıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum bunu da.
Evet.
Yani şimdi siparişler arttıktan sonra bu devam etmeye sürdürecek mi yani?
Evet.
Ona göre bir büyüme planın var mı?
E, zaten niyetimiz bu. Bu yüzden özelleştirmeyi hemen açmadık. Öncesinde bunu bir e, görelim. Müşteri memnuniyeti odağımız şu an hızlı kargo, doğru ürün, doğru fiyat ve müşteri memnuniyeti. E, şu an birebir de bütün müşterilerimizden gelen talepleri, bütün müşterilerimizden gelen m, istekleri dikkat ediyoruz ve bunların hepsini not alıyoruz. Buna göre de kendimizi geliştiriyoruz. E, hep birlikte e, müşterilerimizden ve oyunculardan gelen geri bildirimler ışığında kendimizi geliştirerek ilerleyeceğiz. Özelleştirme tabii ki olacak abi. E, ama bunun en iyi şekilde ve e, en hızlı şekilde kargoya verilmesini sağlamak için e, çalışmalarımızı yapıyoruz. En optimum çözümü e, sağladıktan sonra özelleştirme seçeneği.
Peki en optimum çözüm ne abi burada? Yani özelleştirmeyi yaptım. Senin bunu en hızlı şekilde kargoya verebilmek için çözüm ne burada?
E, çok güzel soru. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Biz bütün ürünlerimizi, bütün çıkardığımız sistemlerimizi e, stoğumuza önceden çekiyoruz. Toplu şekilde alıyoruz ve bu şekilde de zaten bir fiyat avantajı sağlıyoruz. E, yani biz aslında
Yani ben siparişi verdikten sonra siz de sipariş geçmiyorsunuz. Onlar stokta olan üründen mi oluyor her zaman?
hayır. Biz sadece şu an e, ileride de bu şekilde yapacağız. Sadece stoğumuzdaki ürünleri satıyoruz. Yani önceden e, finansal gücümüzün yüksek olduğundan dolayı önceden bütün ürünleri topluyoruz ve e, güçlü bir şekilde hepsini alıyoruz. Sonrasında siteye açıyoruz. Bu da şunu sağlıyor. E, bir birim veya üç birim alacakken belli bir fiyat alıyorken e, yüz birim alacağız diyoruz ve bu fiyat avantajını da müşterilerimize yansıtıyoruz. Keza e, üç hafta önce açıldığımızda e, Dolar yedi elli idi. Kuru, dolar kuru yedi elli idi. Biz o fiyatta göre sistemimizi çıktık ve e, sistem bitene kadar, o aldığımız stok bitene kadar, ki yüksek adette bir stoktu, o bitene kadar sistemimizi devam ettik. Sonrasında sistem kapandı. Şimdi yeni satın alma yapıyoruz ve stok gelince yine siteyi açacağız. Yani stok gelecek, ondan sonra siteye işte açalım, satalım, sonra ürün verelim, getirelim şeklinde değil. Bunu da en iyi şekilde yönetmek istiyoruz. Bu yüzden de e, her zaman stoğumuzdaki ürünleri satıyoruz. Zaten aynı gün kargo taahhütümüz de buradan geliyor. E, buna göre de ürün üretimine e, başlayacağız ve buna göre de bir e, iş e, akışı oluşturacağız. Bu iş akışından sonra da e, ürün e, özelleştirme geldik, geldiği zaman da e, birçok firmaya göre e, çok daha hızlı kargo vereceğiz.
Şimdi burada kargo tabii ki çok önemli ama aynı zamanda kullanıcının önemsedikleri bir konu da var.
Kargoya vereceğiz.
Yani şimdi tamam, senden satın aldım, parayı sana verdim, sen mutlu oldun. Sen de kargoyu verdin, ben de mutlu oldum. Ama sonra ürün bozulduğunda ben mutsuz oldum yine. Yani tamam ürün geldi ama bir sorun var. Bu süreci nasıl işleteceksin? Yani evet, herkes şeyi anlatıyor. Şöyle satış yapacağız, böyle satış yapacağız, o sitede bunu da bulacaksın diye de. Satış sonrası için bir planın var mı? Yani nasıl bir şey planlıyorsun?
Evet Mesut, bu çok aslında önemli bir soru. Ee, şimdi biz aslında ürünleri e, zaten yedi sekiz kalemde faturalandırıyoruz. Yani anakartını ayrı, ekran kartını ayrı faturalandırıyoruz bu bileşenleri. Ve aslında bunların hepsinin arkasında e, Asus, Corsair ve birçok bunun gibi birçok güçlü marka var. Yani isterlerse oranın teknik servisiyle de e, çözebilirler. Bu markaların teknik servisiyle de çözebilirler. Ama burada biz sattığımız malın her zaman arkasındayız. Yani Gaming Gen T R'den aldığım mal, çünkü şöyle bir şey var. E, bütün oyuncular e, anakartı sökmeyi bilmeyebilir. Ekran kartını çıkarmayı bilmeyebilir. RAM'ini çıkartıp yolla, yollamayı bilmeyebilir. Şimdi böyle bir bilgiye sahip olmayabilirler. E, biz de bu şekilde müşterilerimizi ve e, oyuncuları yormak istemiyoruz. E, o yüzden ben e, bu markaların gücünün yanına e, kendi gücümüzü de koyuyorum. Ve diyorum ki Gaming Gen T R'nin malı Gaming Gen T R'nin malıdır diye söylüyorum. E, hatta sana daha önce de bahsetmiştim. Bir projem var bu konuda. E, ben müşteriler bizi alsın, ürünümüz iyi, okey, iyi fiyat buldum, aldım. Çok güzel fiyatınızdı, güle güle deyip gitsin istemiyorum. Bizi her zaman hatırlasınlar. Bizimle interaktif şekilde uzun vadede her zaman bizimle e, iş birlikteliği yapsınlar istiyorum. Bu da nedir? Aslında niyetim şu: bir Gaming Gen T R topluluğu oluşturmak. E, yani mesela siz forumlarda böyle bir konu açıyorsunuz ve sonrasında insanlar o konularda birbirine yardımcı oluyor ya.
Evet.
Ben Gaming Gen T R müşterilerinin, oyuncularının e, hep birlikte aktivite yapmasını, birlikte forumlarda olsun birçok yerde birbirine e, yardım etmesini, desteklemesini, gerekirse bizim oraya gelip bizim orada kahve içip sohbet edip e, hatta e, bazı işbirlik, e, işbirliği yaptığımız yayıncılar var. E, onları da davet ederiz. Onlarla zaman geçirmelerini, e, onlarla birlikte e, bir şekilde interaktif şekilde sohbet etmelerini, hatta bunun üzerine birkaç projemiz daha var. Onları da ileri ilerleyen zamanlarda açıklayacağım. E, yani niyetim aslında böyle bir Gaming Gen T R'den aldığın zaman, ürünlerden aldığın, Gaming Gen T R'den aldığın dediği zaman e, müşterimizin ve oyuncumuzun böyle e, mutlu olmasını istiyorum açıkçası. Yani güçlü güçlü söylemesini istiyorum. E, ya nereden aldın ürününü? Gaming Gen T R'den aldım deyip, ha ben de Gaming Gen T R'den aldım diye böyle bir topluluk oluşmasını istiyorum. Bu zaman alacak tabii ki. Zamanla olacaktır. E, yerimize gelip birlikte şu an için bu arada biz bir hani yer taşınma evremiz var iki ay içerisinde. Bu özellikle showroom e, yapabileceğimiz ve insanların zaman geçirebileceği.
Yani fiziksel ortamda o Gaming Gen T R olacak mı?
Şu an e, depo olarak var e, Gaming Gen T R ama showroom olarak da e, bir yerle anlaştık. Çalışmaları başladı. İşte yapım aşamasında. Şu anda da pandemi olduğu için inşaat biraz uzun sürüyor. Belki iki, yani iki bin yirmi birde öyle söyleyeyim. Hani aslında iki üç ayda bitmesini planlıyorum ama iki bin yirmi birde e, Gaming Gen T R'nin bir showroom'u olacak ve e, insanların zaman geçirebileceği, e, ürün almasına gerek yok. Gelip orada e, hani kahvemizi içebileceği, sohbet edeceği, soru sorabileceği yerler olsun istiyorum e, açıkçası ve Gaming Gen T R toplulukları oluşsun istiyorum. Bakalım bunun için e, biz müşteri memnuniyetini ve e, hani arkamızda gücümüzü her türlü e, müşterilerimizin arkasındaki gücü her zaman oluşturacağız.
Yani güzel planlar. Umarım gerçekleştirirsin. Çünkü yani sektördeki en büyük problemlerden bir tanesi. Türkiye'de genel olarak bir problem bu. Teknik servis. Yani bir ürünü satın alıyorsun. Her şey mutlulukla oluyor. Yani satıcı seni çok güzel karşılıyor. Sen ürünü alıyorsun, mutlu oluyorsun ama ürün bozulduğu zaman kimse kimseyi tanım, tanımıyor yani bu tarafta.
Evet.
Hep bir süreç, böyle bir soğukluk giriyor araya nedense.
Evet.
Yani ürünü üretmemiş olmasına rağmen adam ürünü üretenden daha fazla sahiplenebiliyor. Sıkıntıyı sürekli kullanıcıya yıkma hatalarına giriyorlar filan. Umarım hani bu dediklerini gerçekleştirirsin. Tüketiciler de karşılığını vereceklerdir mutlaka. Yani iyi bir hizmet veren firma, müşterisini memnun eden bir firma sırtı kolay kolay yere gelmiyor. Tavsiye de ediliyor. Fiyatı üç beş fazla da olsa tercih de ediliyor. Yani illa da hep düşük fiyatla satmasını beklemiyor kimse. Güzel bir işe girişmişsiniz. Ben tebrik ediyorum. Zaten sektörde tecrübeli bir...
Buraya bir not eklemek istiyorum Mesut.
Tabii.
Yani aslında niyetim şu, e, bir nevi hani Gaming Gen T R'den ürün aldığı zaman müşteri şunu söylesin istiyorum ileride. E, abi Gaming Gen T R'den alayım, kafam rahat olsun. Hani bunu söylesin istiyorum açıkçası. E, tabii ki bu da e, bir yüzde yüz müşteri memnuniyeti gerektiriyor ve bunun için de maksimum derecede ilgiyi, alakayı göster-, gösteriyoruz ve göstereceğiz de. Hani sayı ve adet yükseldikçe e, bunu biz daha müşteri memnuniyeti adına ne yapabiliriz'i geliştireceğiz.
Önemli açıklamalar, güzel şeyler. Umarım başarıya da ulaşırsınız. Çünkü ne kadar çok alternatif olursa oyun severler, oyuncular, donanımcılar için o kadar fazla rekabet demek bu. Kullanıcının avantajına, lehine dönecek konular demek. Ben başarılar diliyorum size. Ayrıca sohbete katılıp sorularımı cevapladığın için de teşekkür ediyorum. Umarım böyle daha sık bir araya geliriz.
Ben teşekkür ederim.
Sektördeki problemleri en azından sektörün içinden biriyle konuşuruz. Seninle tanışmamız mining'le oldu. Şimdi oyuncu aksesuarları <laughs> devam ediyor. Bundan sonrasında bakalım nerede görüşeceğiz diyorum.
Evet.
Hoşça kal.
Teşekkür ederim Mesut.
Evet arkadaşlar, sektörün sorunlarını Gaming Gen T R kurucusu Burak Şahin'le konuştuk.
Görüşmek üzere.
Umarım sizin için bilgilendirici bir sohbet olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.